Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyim. Aslında bu oyunları yani sizler için çekmiyorum anı olarak. Bu oyunları kendim için çekiyorum. İleride bir hatıra olarak kalsın istiyorum. Çünkü satranç çok uzun yıllardır benim hayatımda yoktu. Şu an zaten 2021'de başladım oynamaya. Şu an o gelişimimi gördükçe daha motive oluyorum aslında. Çünkü nereden gelip nereye doğru gittiğimi görebiliyorum. Çok da iyi bir noktada değilim tabii ki ama 1900 seviyelerine çıktım. Ki video atmaya başladığım sıralarda ilk videolarımda 1500-1600 seviyelerindeydim. Yani yine de iyi bir gelişim olduğunu düşünüyorum ki çok da fazla oyun oynamamama rağmen. Evet, bugün rakibimiz 1939 ranking'e sahip. Ülkesini bilmiyoruz. Alp Lerlo diye bir arkadaş. <clears throat> Oyuna E4 ile başladım. Rakibimden çok klasik bir şekilde. Aslında burada Sicilya savunmasına karşı hazırladığım birkaç oyun var. Daha sonrasında tabii ki E4'e karşı E4'e karşı en sık oynanan hamle E5. E5'e karşı da oynamayı çok sevdiğim İskoç Gambit'ini genelde oynuyorum. <clears throat> Burada tabii hemen at F3 ile gelişime devam ederken aynı zamanda E5 piyonuna da atımla bir saldırıda bulunuyorum. Burada rakibimden çok klasik işte at C6 veya D6 hamlelerini genelde görüyoruz. Rakibim at C6 ile yoluna devam ederken hemen aslında burada yani şöyle hamleler var. Örneğin D4 hamlesi geldiğim zaman rakibimden çok muhtemelen E çarpı D4, ardından hatta göstereyim. At çarpı D4, işte bazen at çarpı D4, sonrasında vezir çarpı D4 ile vezirimi erken oyuna sokmuş oluyorum vesaire. Bu tarz hamleler var. Ancak bunu çok yani beyazla oynarken iyi bir açılış olarak gelmiyor bana. <clears throat> Burada E çarpı D4 hamlesinden sonra benim oynadığım hamle fil çarpı C4.
Burada direkt ben bu piyonu almış olmadım. Aslında bir kısa çaplı, kısa süreli bir piyon fedası da var burada. Burada işte rakibimden gelecek hamleye göre farklı başlangıçlarım, farklı devam yollarım var. Rakibim çok beklenmedik bir şekilde vezirini burada oyuna sürdü. Aslında benim burada en çok karşılaştığım hamleler fil C5 ve fil B4 hamleleriydi. Ancak rakibim yani tabii ki o şu an bir piyon önde, o bir piyona sarılmak istiyor. İşte atı ve veziriyle <clears throat> benim tehditlerime karşı bir koruma oluşturmak istiyor. Ama yani bu kadar erken oyuna girmek veziri çok iyi değildir. Ben de bunu fırsat bilerek hemen vezirine yani konumunu sorgulatmak istedim. Burada tabii ki veziriyle oynamak zorundaydı. Ben gelişime bir yandan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi atım, iki tane filim oyunda, vezirimin önü açık. Gördüğünüz gibi rok yapabileceğim. Yani çok iyi bir gelişim sağladım. Rakibim ise sabahtan beri oynadığı bir şey, bir tane at ve bir veziriyle bir oraya bir buraya savruluyor gibi duruyor. İşte piyonuyla iki defa oynadı vesaire ama gelişim olarak örneğin rok atabilecek durumda değil. Her iki tarafa da burada hem fil hem at çıkmadığı için şah kanadına rok yapamıyor. Uzun rokta ise öncelikle bu fili çıkması lazım. Bu fil için ya buradaki piyonun ya da B7'deki piyonun çıkması lazım. Bunlardan henüz çok geride olduğu için en az 2-3 hamleye ihtiyacı var. <clears throat> Ben de bunu fırsat bilerek gelişime devam ediyorum aslında genel olarak. Burada da hemen kısa rok hamlemi yaptım. Bir başka özelliği de kalemi şahla aynı sütuna gelip buradan bir mat atakları çıkarmaya çalışmak olacak. Rakibim hala gelişmekten çok uzak. Bunun yanında da yani hala bilmiyorum çabalıyor. Tabii burada yani filmi kalkıp en geriye gitmeyi düşünmedim. Onun yerine H4 karesini oynadım ki buradaki bir diğer beklentim de olur da rakibimi G5 piyonu sürdürmeye çalış. Yani acaba yapar mı? Hani orada bir zayıflık tekrar oluşur mu? Çünkü şah kanadındaki piyonlar ilerleyince şah kanadı savunmasız bir hale gelecek.
Buna karşı da tabii ki G3 karesini oynayacaktım filmi. Ardından vezirini tehdit edip veziri kaçtığı anda da C7'deki piyonu alacaktım. Ve böylelikle hem piyon kazanmış olacaktım hem de daha sonra buradaki D4'teki zayıf piyonla da tekrar saldırı düzenleyip belki piyon öne geçmiş olacaktım. Rakibim burada yine gördüğünüz gibi hep aynı taşlarla oynamaya devam ediyor. <clears throat> Atıyla E5'e geldi. Şimdi burada tabii ki bilgisayar analiz olarak aslında atları değişmem gerektiğini söylüyor. Ancak ben hem filimin de gördüğünüz gibi aslında yani daha iyi iş yapabilecek bir konumu olacağını düşünüyorum. Bu sebeple hem bu hamleden sonra eğer atıyla oynamazsa bir anlamda da açmazı almak için fil G3 hamlesini yaptım. Buradan sonra rakibim atları değişti. Hemen şu an alamıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü şah çekti rakibim. Vezirle aldığında şu an ben üstün konumdayım. Şu an atak yapan tarafım, taşları değişmek benim hiç işime gelmeyecek ki taşları değiştiğimizde, örneğin ben şu an rakibimin vezirini aldığımda rakibim atını oyuna çıkarak, sürerek hem gelişim kaydetmiş olacak hem ardından benim piyonuma saldırı gerçekleştirmiş olacak. Yani ben tempo üstünde tempo kaybetmiş olacağım. Artı ben şu an atak yapan tarafım. <clears throat> Yani vezirlerin oyunda kalması kesinlikle benim işime geliyor şu an itibariyle. Burada hem D4 piyonunun ilerlemesini durdurup, çünkü açtığı anda B2'de bir zayıflık var. B2'nin ardından yani buralarda işte karşı hamle şansı vermek istemedim açıkçası rakibime. O sebeple vezirimi D3'e oynamıştım. Burada rakibimden yani çok anlamlandıramadım. Yani muhtemelen burada tabii ki filin önünü açıp ardından uzun rok yapmak istiyor ama Ben buna karşı kalemi şahla aynı dikeye getirdim ve buradan tehditler oluşturmak istiyorum. Rakibimden ise yani aynı dikeyde olduğunun farkında olduğu için ve gelişime ihtiyaç duyduğu için şahın önüne en azından fili getirerek olası hamlelerde orada bir boşluk oluşmasını istemiyor tabii ki. Ben burada aslında veziri de rahatsız etmek istiyorum. Piyonumu E5'e sürdüm. Burada rakibim vezirini kaçtı. Ben yani ne yapacağını çok bilmiyordum burada. Veziri için zaten dediğim gibi en baştan itibaren oyunu erken sürdü vezirini. Ardından ben vezirini rahatsız edici hamleler yaptım ki çok rahat bir oyun şansı, çok rahat bir gelişim şansı vermemek adına. Burada vezirini G6'ya sürdü. <clears throat> Artı, şurada dikkat edilmesi gereken bir nokta bence. Rakibim bana göre daha hızlı hamlelerde bulunuyor. Ancak yani süre zaten 10 artı 5'lik bir oyun oynuyoruz. Süreyi olabildiğince efektif kullanması gerekir. Efektiften kastım hızlı değil. Çünkü şu an belki düşünerek yapacağı hamleler daha sonrası adına daha hızlı, daha kolay hamleler yapma şansı verecektir ona. İyi bir konumda kaldığı durumda tabii ki. Rakibim G6'yı oynayınca vezirini G6'ya oynadığında ben değiştiğimde F7'deki piyonuyla almak durumunda kalacağım. Yani kısa rok ihtimallerini zaten ortadan kaldıracağım. Artı orada bir zayıflık oluşturacağım. Artı daha sonrası için şuradaki gerilim benim adıma iyi bir noktaya çıkacak diye düşünüyorum. Bu sebeple hemen vezirleri değiştim. Ardından piyon zaten önemli bir noktaya gelmiş orada. E çarpı D6 alıyorum. C çarpı D6 hamlesine fil çarpı D6. <clears throat> Burada tabii ki şunun farkındayım. Şah burada çok güvenli bir durumda değil. Önünde fil var. Onu koruyan, aslında şahı en iyi koruyan taşlar piyonlardır. Böyle değerli taşları önüne koyduğumuz zaman çok da Yani önemli taşları kaybetme ihtimalimiz olabilir. Burada da göreceğimiz gibi. Şu an fili koruyan şah ve at var. Bu sebeple ancak şu an fille herhangi bir hamle yapamıyoruz. Çünkü arkasında şah kalenin hizasında olduğu için bu durumda benim bir diğer koruma taşını ortadan yok etmem gerekiyor. Burada rakibim hala uzun rok için hazırlıklar yapıyor ancak şu durumdan sonra hem rakibimin rok hakkını elinden alıyorum hem de yani iyice zayıflatmış oluyorum rakibimin durumunu. <clears throat> Şah D8'e gittikten sonra oyun başında yaptığım piyon fedasının aslında karşılığı olarak orada zayıflatılmış bir piyon kalmıştı. Onu geri almaya çalışıyorum. Artı evet, rakibim burada kalemi tehdit etti ama yani ben zaten yine şahımla aynı dikeye gelmiş oldum. Yani yine bir başka zayıflıktan bahsediyoruz. Burada oyuna hızlı bir şekilde kalesini sürmesi gerekiyordu belki de. Çünkü zaten hani oyunda bariz bir üstünlük var. Tek taraflı bir oyun oluyor. Ben saldırıyorum, rakibim sadece savunmaya çalışıyor. Ama yeterli mi? Değil öte yandan. Çünkü karşı şans oluşturması gerekiyor. Burada kalelerinden bir tanesini oyuna getirmeye çalıştı. Ben de oyunda olmayan iki taşımı oyuna sokmaya çalışıyorum. Atımı ve diğer kalemi. Aynı zamanda rakibimin bir başka isteği de şu pozisyonda benim örneğin başka bir tehdit hamlesi oluşturduktan sonra son sütundan, son satırdan mat etmekti. Basit bir mat etmekti. Yani en azından şansını denemekti. Ben burada gelişimime devam ederek aynı zamanda da kaleyle son satırda o güvenliği sağlama almak istiyorum. Burada rakibimden fil çarpı C2 hamlesi geldi. Bu tabii ki bana aynı zamanda şah çekme şansı verdi. Şu an şah çektiğim için şah bu tarafa gidemiyor. Yani C8 ve C7 karelerine gitmek durumunda şu an itibariyle. <clears throat> Ardından da ben buradaki piyonları toplamaya başlayacağım. Şah C7'ye gittikten sonra fil G7, ardından şu an H6'yı tabii ki tehdit ediyorum.
H5'e sürüldükten sonra piyon. Burada bana çeşitli şanslar var. Bir tanesi işte mesela şah zaten bu tarafa geçemiyor. At ile çeşitli tehditler oluşturmak, şah çekip ardından işte kalemi C sütununa getirip oradan tehditler oluşturmak. Yine duruma göre filimle şu noktalardan ups, şöyle tehditler oluşturmak vesaire. Bunları uzunca bir süzgeçten geçirdikten sonra ben C kale C1 oynamak istedim. Hem burada tabii ki şu an hemen alamıyorum. Yine son sıra matları var. <clears throat> Ama uygun bir ortam oluşturduktan sonra o mat tehditlerini savuşturduktan sonra burada atımı açarak yine göreceğimiz gibi tehditler oluşturabiliyorum. Bunun da farkında olduğunu düşünüyorum aslında rakibim. Çünkü 1939 ranking çok iyi bir puan. Ancak burada rakibim yani filini F5'e oynadı. Burada çok bir şey yapmıyor aslında. Ben de bunu fırsat bilerek yapmam gereken şey neydi? Şahımın güvenliğini ele almak. Ardından C sütunundan atımı kaldırıp C sütununu ve D sütununu tamamıyla kalelerimin elinde bulundurmak. Bu sebeple F4 hamlesini sürüyorum ve şu an gördüğünüz gibi, daha doğrusu şu hamlede gördüğünüz gibi filimle bir tehdit oluşturamıyorum. Hem bunun yolunu açıyorum hem de artık G, F sütununda bir piyonum olmadığından dolayı olası son sıra kale hamlelerine karşı şahımla F'ten kaçış hamlesini planlıyorum. Bu hamleden sonra rakibim çok anlamlandıramadığım bir şekilde bilmiyorum tam ne yapmak istediğini ama kalesini E6'ya getirdi. Bu hamleden sonra artık iş daha da acı çekme seansına döndü. Önce fille E5'ten şah çektim. Şahını B6'ya oynadıktan sonra atla bir kez daha şah çektim. Artık C sütunu da bende. Yani rakibim şahını B6, B4, C sütunu, D sütununda tutamıyor. Rakibimin tutabileceği noktalar B5, B5 ve A sütunu. Hatta şu an A4'te de tutamıyor. Artık iyice köşeye sıkıştırdıktan sonra farklı devam yolları aradım. Rakibim A5'e gittikten sonra şahıyla buradaki tabii ki en doğal hamle <clears throat> A rakibi C5'e, evet, şahımla C5'e oynamak, özür dilerim, kalemle C5'e oynamak. Gördüğünüz gibi rakibimin oyun başından beri henüz oyuna sürmediği bir kalesi var. A1, A8'de duruyor. Yatıyor hatta. Hiçbir iş yapmayan, savunmaya yardım etmeyen fili ve kalesi var. Hatta şu an oyunda gördüğünüz gibi kalelerim sadece C ve D sütunlarını tutmuyor. Aynı zamanda 5. ve 4. yatayda da kendi yerlerini kontrol etmiş durumdalar. Bu da yetmiyor. B6 da atım tarafından kontrol ediliyor. Yani şu an bir acı çekme seansı var. Dediğim gibi rakibim burada şahını A6'ya gittikten sonra aslında burada gördüğünüz gibi tek hamlede mat var. Ancak ben bununla da yetinmeyip biraz daha oyuna devam etmek istedim. Ve at C7 hamlesinden sonra gördüğünüz gibi rakibimin zaten buraya gidemiyor, buraya gidemiyor. Şu an 7. Sıra kendi piyonlarıyla dolu olduğu için oraya gidemiyor. Tek hamlesi var. Burada oynayacağı hamle B6. Burada kardeşim kalen korumasız atın taş kaybetmiyor musun gibi bir soru gelebilir aklınıza, ancak buna da zaten şah kale çekmiştim. Bu hamle kalemi de koruyan bir hamle. Eğer burada rakibim filiyle atımı yemek isterse de hemen yardıma piyonum geliyor ve kalemi yine koruma altına alıyorum. Gördüğünüz gibi şah hiçbir yere gitmiyor hala. Sadece A6 karesi boş onun için ve hiçbir saldırı hamlesi yok şu an oyunda. Burada ben çok basitçe işte kaleyle B6'ya geleceğim. Şah ve fil tehdit edeceğim. Rakibim şahını kaçtıktan sonra ki kaçma noktası da şu an önce işte piyonuyla A6'ya gelecek. Sonrasında ben Kaleyle tehdit ettiğimde de kendisine bir boşluk bulacak vesaire. Yani oyun sonrası zaten gördüğünüz gibi işte oyun çığırından çıkıyor yani. Burada daha fazla dayanamayıp rakibi oyunu terk ediyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Çok büyük bir zevkti benim adıma bu videoyu çekmek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.